İDEV sesli kitap. Her güne bir ders.
Haftanın ayeti yirmi yedinci ders. Topluca Allah'ın kitabına sarılmak. Ayet. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Ayetin Kur'an'daki yeri Ali İmran Suresi yüz üçüncü ayet. Ayetin Türkçe meali. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, parçalanmayın. Ayetten ne anladık? Ayette geçen habl, ip, urgan, halat gibi anlamlara gelmektedir. Buna göre Allah'ın ipi, tutunan kişiyi Allah Celle Celaluhu'ya ulaştıran sağlam ip demektir. Allah'ın ipinin ne anlama geldiği konusunda bazı hadisler vardır ki bunlar, Allah'ın ipinden maksadın Kur'an-ı Kerim olduğu şeklindedir. Bu hadislerden biri şöyledir. Haberiniz olsun. Ben size iki ağırlık bırakıyorum. Bunlardan biri Allahu Teala'nın kitabıdır. O, Allah'ın semadan arza uzanmış ipi olup, kim ona tutunursa hidayet üzere olur, kim de onu terk ederse delalete düşer. O halde bu ayetten anlaşılan şu ki, Allah Celle Celaluhu'ya ve ahirete iman edenler toplu halde Allah'ın kitabına sarılmakla mükelleftirler. İman bunu gerektirir. Allah'ın kitabına sarılmak ise onda yer alan hükümlere inanmak ve uymak demektir. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de insanlar için neyi emretmişse onu yerine getirmek, neyi yasaklamışsa ondan da kaçınmak ve böylece Kur'an-ı Kerim'i hayatın merkezine koyup ona göre yaşamaktır. Allah'ın ipi İslam dini olarak da yorumlanabilir. Nitekim İslam'ın ana kaynağı Kur'an ve ona göre şekillenen sünnettir. Onun için bazıları Allah'ın ipinden maksadın İslam olduğunu söylemişlerdir. Nitekim İslam, Kur'an ve sünnet demektir. Burada önemli bir husus daha vardır ki o da şudur. Ayette sadece Allah'ın ipine sarılın denmemiştir. Allah'ın ipine topluca, hep birlikte sarılın denmiştir. Allah'ın ipine sarılmak, Kur'an-ı Kerim'e uymak ve dolayısıyla İslam dinini yaşamak olduğuna göre topluca sarılmak, Müslümanların birlik ve beraberlik içinde bulunmak suretiyle Allah'ın dinini toplum hayatında tatbik etmeleri demektir.
Örneğin, namaz kılın şeklindeki bir emir ile hep birlikte namaz kılın şeklindeki emir arasında fark vardır. Namaz kılın şeklindeki emre muhatap olanlar, namazlarını ister yalnız, isterse birlikte kılabilirler. Ancak hep birlikte namaz kılın şeklindeki emre muhatap olanlar, namazlarını cemaatle kılmak durumundadırlar. İşte ayetteki topluca, hep birlikte şeklindeki ifade de böyledir. Dolayısıyla Müslümanlar Allah'ın kitabına, Allah'ın dinine ve Resulünün sünnetine toplu halde sarılmakla ve bunları toplum hayatında tatbik etmekle mükelleftirler. Hem zaten bu ancak birlik ve beraberlik içinde yapılabilecek bir iştir. Onun için ayetin devamında parçalanmayın şeklinde bir yasaklamada bulunulmuştur. Bundan ötürü Müslümanların birlik ve beraberliklerini bozmaları ve parçalanmaları yasaktır. Birlik ve beraberlik içinde bulunmaları ve bunu muhafaza etmeleri ise şarttır.